Herkese merhaba. Merak Listesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde sizinle paylaşmak istediğim konu merhamet yorgunluğu. Şu soruları bir cevaplasanıza. Kendinizi şu ara yorgun hissediyor musunuz? Endişeli, kaygılı, güçsüz, hiçbir şeyi beceremeyecek, hiçbir şey yapamıyor, hiçbir şeye böyle kendi yetisinde değilmiş ve çok yorulmuş bundan, hiçbir şekilde cevap veremiyor, artık empati duygusunu biraz kaybetmiş, çok gereksiz yere herhangi bir şeye patlayacak kadar öfkeleniyor ya da aniden bir anda gözyaşlarına boğulup ağlamak geliyor mu içinizden? Yani gerçekten de artık böyle kendinizi saldığınız ve tamam yani yeter artık falan dediğiniz bir an içerisinde misiniz? Eğer öyle bir andaysanız merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Çünkü ülke olarak her birimiz şu anda tam olarak bunu yaşıyoruz ve bunun adı merhamet yorgunluğu.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Merhamet yorgunluğu bir kişiye bakım verdiğiniz zaman bir süre sonra duyarsızlaşmaya başlamanız. O yüzden doktora ve hemşirelerin çok fazla başına gelen bir şey ya da psikologların ya da psikiyatristlerin. Ülkece her birimiz aslında omzumuzda çok büyük bir yük sahibiz. Çünkü vergilerimize tonlarca para ödediğimiz, bizim için aslında yapması gereken, bizim yerimize yapmasını istediğimiz, bakım vermesi gereken, destek olması gereken, kriz anlarında, afetlerde aslında tüm bunları göstermesi gereken, yaraları sarması gereken devletin bunların hiçbirisini yapmayıp vergileri arttırmaya devam ettiği ama hala tüm bakımı bizim vermemiz gerektiğini ifade eden bir durum içerisindeyiz. Ormanlarımız yanıyor, İnsanlar pet şişelerde su taşımaya çalışıyorlar. Hiçbir şekilde aslında kullanılabilecek en önemli uçaklarımızın hepsinin hurdaya çıkartılışını duyuyoruz, görüyoruz. Uzmanlar uzun zamandan beri uyarıyorlar ama hiçbir şey alınmıyor. 5 gün oldu, ormanlar yanmaya devam ediyor. Hala hiçbir yerden yardım çağrısı almıyoruz. Uçaklar hangarda çürüyor. Ve aslında belki de o pilotlar bunu uçurabilecekken bunu yapmıyorlar. Ve devlet deprem olduğunda, afet olduğunda, herhangi bir olay olduğunda bakım vermesi gereken, bunların hepsini yapması için acil durumlar için planlar yapması ve uygulaması gereken devletimiz hiçbir şey yapmıyor. İçi boşaltılmış durumda ve biz ülkeye, devlete, vergilerimizle, paramızla destek olmaya devam ederken bir taraftan da fiziksel olarak ve ruhsal olarak da bakım vermekle yükümlü hissediyoruz. Ve bu artık o kadar bir de duruma ulaştı ki artık her birimiz merhamet yoksunluğu yaşıyoruz. Her birimiz duyarsızlaştık. Belli şeyleri görmekten nasıl tepki vereceğimizi unuttuk ve artık kendimize durup kendimize bakacak, kendimize iyi olma haline tutacak halimizi bile bulamıyoruz. Bu öyle bir raddeye geldi ki bununla ilgili nasıl bir çözüm üretebileceğimizin artık cevabı yok. Çünkü birilerine yapması gereken işler var, iş tanımları var ve onlar o iş tanımlarını yapmıyorlar ve biz kendi kendimize yapmaya çalışıyoruz.
Sonra kendi içimizde bir araya gelip insanlar birbirine düşmeye başlıyorlar. Neden işte orada yemek yedin, neden böyle yaptın diye. Sosyal medyada bir an güzel fotoğraf paylaşmak bile artık hani insanın tepkisini düşüyor. Oysa bunun hiçbirisi bizim görevimiz değil. Hepsini yapması gereken kurumlarımız var. Yüzyıllık kurumlar var. O kurumların hiçbirisinin çalışmadığını görmek böyle hani yani üzerimde kıyafetleri yolasım geliyor yani. Çünkü <laughs> nasıl ya? Yani ya görevi olan, tanımı olan, işlerin yıllardan beri yapması gereken kurumların aslında için nasıl boşalttığını görmek ve hiçbir şey yapılamaması ve gözlerimizin önünde yaşadığımız şeylerle hani <laughs> ya 13 bin yıllık gölü kurutuyoruz. Salda Gölü'ne insan girmemeli diyoruz, mahvediyoruz. Hani uzun gölü zaten hepimiz biliyoruz nasıl olduğunu ve hani iyi olan şeylerin bu kadar kötü bir şekilde kaybedilmesi ve gözümüzün önünde bunların olması beni çok yoruyor. Eminim sizleri de çok yoruyor. Bu konsepte ben 3-4 yıl önce denk gelmiştim ama asıl son dönemde özellikle de Ümit Alan bu konuda 2020 pandeminin başında yazdığı yazıda da merhamet yorgunu olabilirsiniz adına bir yazı yazmıştı. Ardından da bu hafta sonu pazar günü de tekrar aslında felaket dönemindeki hani sosyal medyadan korunma konusunda tekrardan merhamet yorgunluğunu da listeye koydu. Ben de daha önceden beri aslında not alıp kenara tutuyordum bu bölümü, bu konuyu. Hani paylaşırım, biraz daha aslında üzerine demlenmek istiyordum, biraz daha araştırmak istiyordum. Ama şu anki tam yaşadığım şey bu. Yani ve ismini bildiğimde biraz rahatladım çünkü şu anda sosyal medyayı takip ederken birçok konuda artık böyle bir duyarsızlaştığımı hissediyorum. Yani o kadar çaresiz hissediyorum ki kendimi. Bu bölümde hani biraz bahsederken hani bu merhamet yorgunluğu gerçekten zorlayıcı geliyor. Tabii ki hani şey de bahsetmek lazım belki. Merhamet nedir yani? Merhamet kelimesi aslında TDK diyor ki bir kimsenin veya başka canlının karşılaştığı kötü durumdan dolayı duyulan üzüntü, acıma. Tabii şimdi kelimenin İngilizcesi compassion ve compassion da hani Latinceden şöyle geliyor. Latince com ile demek, patior'dan geliyor passion kelimesi de. O da acı çekmek. Yani o kişiyle acı çekmek aslında. Aynı acıyı çekmek. O da aslında Türkçe'de şefkatle çok karşılaştırılan bir kelime merhamet ama merhametin içerisinde acı var. Yani o kişinin acısını duymak, acısını hissetmek, yaşamak var. Merhamet böyle bir şey. Ve biz de şu an merhamet yorgunluğu çekiyoruz. Çünkü hepimiz şu anda o canlıların, ağaçların, hayvanların, insanların, belki de yaptıkları birikimlerle her şeyi kaybetmiş kişilerin acılarını yaşıyoruz. Onların sürekli acısını yaşıyoruz ve ülkece acı seviyemiz o kadar yükseldi ki artık hani daha kötü ne olabilirin cevabı hep daha kötü bir şey oluyor ve sürekli kendimizi daha kötü bir şeyin içinde bulurken o kadar fazla acıları hissetmeye, o kadar empati kurmaya başladık ki bu yoruyor artık bizi. İyi olma halimizi kaybettik. Yani <laughs> akıl sağlığımızı kaybettik gerçekten. Doğru düzgün düşünemiyoruz. Çünkü mantıklı olanın, doğru yapılması gereken şeyin ne olduğunu bilip bunun yapılmadığını görmek, yani böyle çığlıklar atası geliyor insanın. Böyle delirmemek için durmak gerekiyor ama bir şekilde bunu sürdürüyoruz. Bir şekilde kendimize iyi bakıyoruz ve dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani Söylenecek onca şey var <laughs> ama artık hani nasıl yapılabileceğini bilmiyorum. Onun dışında merhamet yorgunluğu ile ilgili Ümit Alan'ın yazısında da söylediği, ya okursunuz hani açıklama kısmına da koydum. Gerçekten sosyal medya bunu arttırıyor. Yapılan araştırmalar da bunu söylüyor. Özellikle de gazetecilik yapan analistlerin araştırmaları da doğru haber vermeyip sürekli travmaları paylaşan, sürekli acıları paylaşan kişilerin veya kurumların, dizilerin ya da televizyonların, programların, haber kanallarının, Twitter'ın özellikle doom scrolling denen hani bu cehennem kaydırması, işte kıyamet kaydırması denen şeyle beraber bizler sürekli bir acı görüp acıyla empati kurmaya çalıştığımız zaman inanılmaz yoruluyoruz ve bunu çok arttırıyor. O yüzden yani merhamet yorgunluğunun aslında önüne geçebileceğimiz çok az şey var. Ama mesela fiziksel belirtilerinden de bahsedeyim. Yani nasıl belirtileri vardır fark edebiliriz. Yani ben diyorum ülkece bunu yaşıyoruz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü merhamet yorgunluğunun fiziksel çok fazla belirtisi var. Yani yorgunluk, enerji eksikliği, istemsizlik, verimsizlik. Yani şu an hepimiz işte çalışmalıyız ama eminim birçoğumuz artık şu anda işe konsantre olmak istemiyoruz. Olamıyoruz çünkü yani. Aklımız hala şu an o ormanlarda nasıl yandığını anlayamamakta. Bir taraftan fazla ileri seviyelerinde insanlar da işte yeme bozukluklarına, kilo vermeye, aşırı işte halsizliğe falan doğru gidiyor. Duygusal belirtileri var. Bunları yaşıyoruz. Tükenmişlik hissediyoruz, ilgisizlik hissediyoruz, duyarsızlaşma, anksiyetede artış. <laughs> Yani coşkunun azalması, mutluluğumuzu paylaşamama, hani inanç ve değerlerde değişim gibi şeylere de gidiyor. Bir taraftan sosyal olarak da hani biraz vurdum duyarsızlaşmaya başlıyoruz. Tepkisizleşiyoruz. Yardımlara istek ederken isteksizlik oluyor. O yüzden sürekli şüphe ediyoruz. Nasıl destek olacağımızı bilmiyoruz. Çok fazla insan paylaştığı zaman sonra bunların kandırıldığını hissediyoruz falan gibi gidiyor ve sosyal olarak da kendimizi aslında izole etmeye başlayabiliyoruz. Bir taraftan zihinsel belirtiler var. Bu da zaten hepimizin yaşadığı şeyler. Dikkatimiz zayıflıyor, canımız sıkılıyor, konsantre olamıyoruz. Hata yapma eğilimimiz artıyor. Bunlar tamamen merhamet yorgunluğunun belirtileri olarak geçiyor. Tabii birçok şeyin de içerisinde olabilir. Şimdi bu yorgunluklarımız, yani bu belirtiler varsa ne yapmalıyız sorusuna da benim bulduğum iki tane öneri var. Bir tanesi Ümit Alan da söylüyor zaten. Dijital minimalizm. Bu kavramı da ortaya atan kişi Cal Newport. Daha önce ben dijital minimalizm üzerine bir bölüm yapmıştım. Orada bahsetmiştim. Sosyal medyayı gerçekten daha dikkatli kullanmaya başlamalıyız. Çünkü hızlı haber alışlarında hatalarıyla şunlarla bunlarla üst üste çok fazla şeyi Twitter'da görmeye başladığımızda algoritmalar bizi zaten onun içerisinde tutuyor. Ve hep kötü şeyler görmeye başladığımızda aslında kendimize iyi olacak hali bırakmıyoruz ve bu bizi yormaya ve sürekli yorgunluk hali de aslında merhamet yorgunluğuyla beraber tükenmişliğe ya da depresyona ağır bir şekilde bizi itiyor. O yüzden gerçekten dijital minimalizm, yani sosyal medyadaki varlığımızı azaltmak ve bilgi alacağımız haber kaynaklarını doğru seçmek, yavaşlatılmış haberciliğe önem vermek. Yani e-bültenler var. Belki gazete okumak ama bunu belki günde bir kere yapmak gibi, hani Aposto gibi sabahları ya da kapsül gibi akşamları bu bilgileri almak Azaltabiliyor bu etkiyi. Gerçekten uzmanlar da bunu söylüyor. Bir diğeri ise mindfulness. Yani öğrenciler üzerine yapılan çalışmalarda özellikle de yani merhamet yorgunluğu yaşayan kişilerle yapılan çalışmalarda şunu görülmüş. Uzun süre özellikle de 15 hafta devam eden çalışmalarda merhamet yorgunluğunun azaldığı, kişilerin tekrar empati duymaya başladığı, tekrardan durumlara karşı aslında çok daha şefkatli yaklaşmaya başladıkları görülüyor. O yüzden elimizden gelen, yani şu an yapabileceğimiz şey olarak benim gördüğüm sosyal medya varlığımızı biraz daha azaltmak ve daha dikkatli içerikler seçmek, daha dikkat etmeliyiz. Çünkü zihin sağlığımız için gerçekten de sosyal medya iyi gelmiyor ve bunu azaltıp aslında kontrol edebilecek hale getirmek gerekiyor. Çünkü tamamen kapatamıyoruz, tamamen çıkartamayız. Bir diğeri gerçekten mindfulness'la kendi zihnimizi eğitmeliyiz. Anda kalmaya ya da kötü şeyler karşısında kendimizi tekrar yukarı çıkartabilmeliyiz. Yani idare şarjına ihtiyacımız var. Kendimizi tekrar şarj edip tekrar enerjimizi yükselteceğimiz alanlar kurmalıyız. Bunları yapabilmek belki merhamet yorgunluğunu azaltacaktır ama şunu da belirtmek gerekiyor. Gerçekten de ülkemizdeki her birimizin yaşadığı merhamet yorgunluğunun çözümü belki de farklı yollardadır. O yolların ne olduğunu hani uzmanlara bırakmak daha önemli. Çünkü gerçekten de işin ehli olan, uzman olan, bilimin yolunda giden insanlara ihtiyacımız var. Ve hani kurumların da bu şekilde hareket etmesi, hesap verilebilir olması, şeffaf olması ve yapılan şeylerin sorumluluğunun alındığının görülmesine ihtiyaç var. Hani hiçbir zaman belki Japonya olamayacağız. Hani bir hata olduğu zaman hareketi yapacak insanlar ama en azından hatanın sorumluluğunu alıp gerçekten de o hatanın bir daha tekrarlanmayacak şekilde çözümler üreten kişilerin kalifiye oldukları, iyi oldukları yerlere geldiğini görmeye ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten çok fazla şey kaybettik ve gittikçe daha fazlasını kaybediyoruz. Ve bu merhamet yorgunluğunun da ülkemizde hepimizin üzerinde en büyük etkisi de bunlardan bir tanesi oluyor. Bu bölümde sizinle paylaşmak istediğim konu buydu. Ses tonum biraz düşük olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ben de merhamet yorgunluğu yaşıyorum sizler gibi. En azından bunun ne olduğunu size paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki bazen bir şey isimlendirmek, adını koymak bile onunla ilgili bir şeyler çözmeye adım adım bizi yaklaştırıyor. Umarım sizin için bu bölüm yararlı olmuştur. Umarım merhamet yorgunluğunu bir daha çok nadir yaşadığımız anları hep beraber yaşayalım ve güzel günlerde ormanlarımızın tekrardan yeşil olduğu, ülkemizin tekrardan çok sevdiğimiz o anlarının daha da yeşerdiği, umutlarla dolu olduğu günlerde daha keyifli bir şekilde bir bölümde hazırlarım. Belki bu bölümü anar, üzerine biraz daha geçeriz. Bölüm sizin ilginizi çektiyse arkadaşlarınızla paylaşmayı, ilgisini çekeceğiniz kişilere göndermeyi, bölümün daha fazla kişiye ulaşması için sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kişiye yayılsın, daha fazla kişiye gitsin. Bu bir taraftan merak sitesi için tanınırlık olacak ama bir taraftan da hepimiz aslında yaşadığımız şeyin tam olarak ne olduğunu bilelim ve adını koyalım. Adını koyduktan sonra da bununla ilgili çözümler için daha etkili adımlar atalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi davranın, kendinizi sevin, şefkatli olun.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?